Herkese merhaba. Doktor Rezan Harman Günerkan, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım Toros Devlet Hastanesi'nde. Bugün sepsis diyeceğiz çünkü 13 Eylül Dünya Sepsis Günü olarak hatırlanmakta 2012 yılından beri. Biz de Toros Devlet Hastanesi olarak farkındalığı arttırmak için sepsisten biraz bahsetmek istedik. Neden dünyada 13 Eylül Dünya Sepsis Günü olarak hatırlanıyor? Çünkü sepsis oldukça ciddi ve önemli bir hastalık. Dünya üzerinde her yıl 30 milyona varan kişinin sepsis tanısı aldığını ve bunun 8 milyonunun yaşamını kaybettiğini istatistik olarak belirtiyor uzmanlar. Mortalitesinin de %15'ten %60'a kadar çıktığını da belirtmek isterim. Peki sepsis nedir? Sepsis enfeksiyon hastalıklarının en önemli, en acil hastalıklarından biridir ve vücudun mikroorganizmaların sebep olduğu enfeksiyonlara verdiği düzensiz tepkilerdir. Organ hasarına kadar gidebilen, geri dönüşümü olmayan organ hasarına kadar gidebilen hastalıklara sebep olan bir durumdur. Bahsettiğim klinik durumlar, belirtiler sizde varsa lütfen zaman kaybetmeden enfeksiyon hastalıkları polikliniğine ya da aciline başvurun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.